Merhaba arkadaşlar, TYT'ye hazırlanırken cümlede anlam konusundan şöyle güzel bir net kapmaya ne dersiniz? O sıkıcı uzun kuralları bir kenara bırakın. Şimdi en çok karıştırılan yerleri size puan kazandıracak en pratik taktiklerle şipşak halledeceğiz.
İşte puan avına çıkacağımız yol haritamız. Önce anlam ilişkilerinin şifrelerini bir güzel çözeceğiz. Sonra bir cümlenin kimliğine bakacağız. Yani öznel mi, nesnel mi onu anlayacağız. Yazarın sırlarına yani içerik ve üsluba dalacağız. Sonra da o en kafa karıştırıcı duygular var ya, sitem mi, yakınma mı, onları ayırt etmeyi öğreneceğiz. En sonunda da size her soruyu bir bulmaca gibi çözdürecek, altın değerinde bir strateji vereceğim. Hazırsanız haydi başlayalım.
Ve ilk durağımız anlam ilişkileri. Arkadaşlar burası cümlede anlam sorularının adeta bel kemiği. Bu ilişkileri doğru çözdüğünüz an netlerin yarısı şimdiden cepte demektir, benden söylemesi.
Hadi bakalım, size meydan okuyorum. Neden sonuç ile amaç sonuç? Bu ikisi arasındaki farkı 5 saniyede bulabilir misiniz? Biliyorum biliyorum, en çok kafa karıştıran ikililerden biri bu. Ama şimdi size öyle bir taktik vereceğim ki bir daha asla ama asla karıştırmayacaksınız.
Şimdi önce temel kuralı bir hatırlayalım. Bakın, neden sonuç cümlesinde bir eylem var ve bu eylemin gerçekleşmiş olup bitmiş bir sebebi var. Örnek cümleye bakalım. Geç kaldığı için sınavını bitiremedi. Soralım kendimize, geç kalma eylemi olmuş mu? Olmuş. Sonuç ne? Sınavı bitirememiş. Yani hem sebep yaşanmış hem de sonuç. İkisi de olup bitmiş.
Amaç sonuçta ise durum tamamen farklı. Burada eylemin yapılmasının bir hedefi, bir niyeti, bir amacı var. Henüz gerçekleşmemiş bir şey. Seni göreyim diye buralara kadar geldim. Gelme eylemi tamam, okey. Peki seni görme amacı, o an için sadece bir hedef. Gerçekleşip gerçekleşmediğini henüz bilmiyoruz ki.
Ve işte TYT'de hayat kurtaran o sihirli soru. Bir cümleyle karşılaştığınızda kendinize şunu sorun. Sonuç cepte mi yoksa hala hayal mi? Eğer eylemin sebebi çoktan gerçekleşmişse, yani sonuç cepteyse, hiç düşünmeyin, bu bir neden sonuç cümlesi. Ama eğer ortada henüz ulaşılmamış bir hedef, bir hayal varsa, o zaman bu bir amaç sonuç cümlesidir. İşte bu kadar basit.
Tabii ki anlam ilişkileri sadece bu ikisiyle sınırlı değil. Mesela, gençliğinde çalışırsan sonra rahat edersin gibi bir eyleme başka bir şarta bağlayan koşul cümlelerine ve bu filmden daha güzelini izlememiştim gibi en az iki şeyi kıyaslayan karşılaştırma cümlelerine de çok dikkat edin. Genellikle çeldirici şıklarda karşınıza çıkarlar, aman diyeyim.
Tamam, cümleler arasındaki ilişkileri çözdük. Şimdi de cümlenin kendi kimliğine yani DNA'sına odaklanalım. Bu ifade öznel mi yoksa nesnel mi? Bu ayrımı bilmek sadece bu konu için değil, paragraf sorularında yazarın tutumunu anlamak için de hayati önem taşıyor.
Öznel yani subjektif anlatım tamamen kişiseldir. Duygu ve yorum içerir, kanıtlayamazsın. Umut insanı diri tutan en önemli güçtür dediğimde bu benim fikrim. Sana göre olmayabilir. Ama nesnel yani objektif anlatım ispatlanabilir gerçeklerdir. Evin bahçe kapısı ormana açılıyordu. Gidersin bakarsın, ormana açılıyorsa doğrudur, açılmıyorsa yanlıştır. Yani tek bir soru var. Bunu kanıtlayabilir miyim? Cevabınız evetse nesnel, hayırsa özneldir. Cümlenin kimliğini incelerken bir de şuna bakmamız lazım. Bu sözü kim söylüyor? İşte doğrudan anlatım tam da bu demek. Birinin sözünü alıyorsunuz, tırnak içine koyuyorsunuz ve virgülüne bile dokunmadan aktarıyorsunuz. Tıpkı Yahya Kemal'in o muhteşem sözü gibi, bu dil ağzımda annemin ak sütüdür. Olduğu gibi. Dolaylı anlatımda ise birinin sözünü alıp kendi kelimelerimizle, kendi cümlelerimizle başkasına anlatıyoruz. Mesela, başarısında en büyük payın annesine ait olduğunu söyledi. Bakın burada onun sözünü birebir vermedik, ne dediğini biz özetleyerek aktardık. İşte bu da dolaylı anlatım. Aradaki fark aslında bu kadar net.
Ve sırada yazarın sırları var, içerik ve üslup. TYT'de o, bu parçanın içeriğiyle ilgili hangisi söylenebilir ya da yazarın üslubuyla ilgili hangisi doğrudur diye başlayan soruların anahtarı tam olarak burada gizli.
Bakın, bu ikisini ayırmanın daha kolay bir yolu olamaz. İçerik, yani konu için kendinize şunu sorun. Yazar ne anlatıyor, konu ne? Örnekteki gibi memleket özlemini anlatıyorsa bu cümlenin içeriğidir. Üslup yani biçim içinse şunu sorun. Yazar bunu nasıl anlatıyor, hangi kelimeleri seçmiş, cümleleri nasıl kurmuş, devrik cümleler kullanmış diyorsak bu da onun uslubudur. Unutmayın, biri ne, diğeri nasıl. Hepsi bu.
Geldik en hassas, en can alıcı noktaya, duyguların şifreleri. Özellikle birbirine çok benzeyen ama aslında apayrı olan o kavramlar, TYT'nin en sevdiği tuzaklar genelde burada gizlidir. Pişmanlık mı, hayıflanma mı? Sitem mi, yakınma mı? Hadi gelin bu şifreleri de birlikte kıralım.
Pişmanlık ve hayıflanma. İkisinde de bir üzüntü var, doğru ama aradaki fark dağlar kadar. Pişmanlık yaptığın bir şey içindir. Keşke o ağır sözleri sana söylemeseydim. Söylemişsin ve şimdi üzülüyorsun. Hayıflanma ise yapmadığın, elinden kaçırdığın bir fırsat içindir. Zamanında köye bir ev yaptırsaymışım. Yapmamışsın, fırsat gitmiş ve şimdi üzülüyorsun. Kısacası biri yaptığın için, diğeri yapmadığın için duyulan üzüntü.
İşte geldik en tehlikeli ikiliye, sitem ve yakınma. Sitem, kırgınlığını direkt olarak o kişinin kendisine, yüzüne söylemektir. Beni araman için hasta olmam mı gerekiyordu diyerek doğrudan o kişiye sesleniyorsun, sitem ediyorsun.
Yakınma ise o kişiden veya durumdan başkalarına şikayet etmektir. Yani bir nevi arkasından konuşmak gibi. Bir de verdiği sözü tutmayı becerebilse diyerek başkasına dert yanıyorsun. Püf noktası şu, sitem doğrudan muhatabına, yakınma ise dolaylı olarak başkalarına yapılır. Ve hızlıca diğer önemli kavramlara da bir göz atalım. Geleceğe dair plan yapıyorsan bu bir tasarıdır. Henüz olmamış bir şeyi bir anlığına olmuş gibi kabul ediyorsan bu bir varsayımdır. Ve bir konu hakkında daha en başından kesin bir hüküm veriyorsan bu da ön yargıdır. Bu üçünü de aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Denemelerde, sınavlarda kesinlikle işinize yarayacak.
Ve işte geldik en kritik bölüme. Bütün bu öğrendiklerimizi sınav anında strese girmeden nasıl kullanacağız? Şimdi size her soruda zaman kazandıracak, netlerinizi arttıracak 3 adımlık çok pratik bir strateji veriyorum.
Her soru için sadece bu 3 adımı uygulayın. 1. Önce soru kökünü anla. Senden ne istiyor? Değildir mi diyor? Çıkarılamaz mı diyor? Onu bir belirle. 2. Cümleyi yorumla. Anahtar kelimelerin altını çiz, az önce öğrendiğimiz anlam ilişkilerini hemen tespit et. Ve 3. Şıkları elemeye başla. Kendine güvenerek yanlışları bir bir ele ve doğru cevaba odaklan. Bu basit planla her soruya çok daha hızlı ve emin bir şekilde çözeceksiniz.
Ve son bir uyarı, son bir taktik. Unutmayın arkadaşlar, en büyük tuzaklar birbirine en çok benzeyen kavramların arasına gizlenir. Sitem ile yakınma, pişmanlık ile hayıflanma, neden sonuç ile amaç sonuç. Bu anlatımda üzerinde özellikle durduğumuz bu ikililere lütfen ekstra dikkat edin. Cevap genelde orada saklıdır.
Bütün bu öğrendiklerimizden sonra şimdi bir düşünün bakalım. Artık karşınıza çıkan cümleler sizin için sadece alt alta yazılmış bir kelime dizisi mi? Yoksa her kelimesi bir ipucu olan, çözülmeyi bekleyen birer anlam haritası mı? Cevabı size bırakıyorum.
Sınavda hepinize canı gönülden başarılar. Unutmayın, doğru stratejiyle her soru çözülebilir. Bu anlatım kekakademi tarafından hazırlandı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.